HDP Tayyip Erdoğan'ı mı destekliyor? Kimi destekliyor? Kılıçdaroğlu'nu destekliyor değil mi? Ne gayri resmi ya? Bombardıman yapıyor. Murat Karayılan oradan konuşuyor. Cemil Bayık oradan konuşuyor. Bese Hozat diye bir kadın oradan konuşuyor. Herkes bir taraftan konuşuyor. Diyorlar ki 100 yıllık cumhuriyeti bitireceğiz. AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilen oylar PKK'ya atılan kurşundur diyor. Diyor mu? Hiçbir Kürt AK Parti'yi desteklemez diyor. Ulan inadına, lan sizin inadınıza göreceksiniz. Oradan birinci parti çıkacağız, oradan birinci parti çıkacağız, oradan birinci parti çıkacağız. Göreceğiz. Bakalım millet huzuru mu seçecek yoksa PKK terörünü mü seçecek? Bunlar bizim gözümüzün önünde olmuyorlar mı? Tayyip Erdoğan gitsin diyenler, LGBT gelsin diyenler. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler, kayyum kalksın diyorlar. Sadece o değil. Irak'taki, Suriye'deki terör operasyonları sona ersin demiyorlar. Aynı zamanda kayyum kalksın. Kayyum ne yaptı? Diyarbakır anneleri niçin orada oturuyor ya? Çocuklarını aldılar, götürdüler, dağa götürdüler oradaki belediyeler. Kayyum ne yaptı? Onu engellemiş oldu. Para nereye gitti dağa? Para nereye gitti lojistiğe? Para nereye gitti PKK'ya? Para nereye gitti? PKK'nın dediği yere gitti. Kıymetli hemşehrilerim, bunu hep beraber yaşadık. Şimdi orada tarihin yapılmayan hizmetleri yapılıyor. Niye? Para millete hizmete gidiyor da onun için. Yola gidiyor. Hizmetkarlığa gidiyor. Orada yapılan sağlık tesislerine gidiyor. Belediyenin yaptığı hizmetlere gidiyor. Biraz önce belediye başkanımız burada ne anlatıyorsa oradaki arkadaşlarımız da onu yapıyorlar. Gelecekler, kayyumu kaldıracaklar. Kimi getirecekler? Kimi? HDP PKK'lıları getirecekler ve oraya şimdi güya isim değiştirmişler. Kıyafet değiştirdiler. Terör örgütünden çıktılar gibi bir parti kurmuşlar. Yeşil Sol Parti. Yeşil demekle zannediyorlar ki terör örgütünden ayrılacaklar. Bu gece Kandil'de o terör dağlarında o terör kıyafetini giymiş birisini daha milletvekili adayı yapmışlar. Bizim polislerimiz de bunu tespit etti, kıskıvrak aldılar bu gece. Bu kadar basit. Kimsenin peşini bırakmayız. Bu ülkede 21 yaşında 5 aylık bir hamile annenin eşinin tabutu başında başsağlığına gittiğimde bana verdiği o cevabı hayatım boyunca unutmam. Başın sağ olsun diye çekine çekine söylediğimde kafasını kaldırıp dedi ki vatan sağ olsun. Ona o sözü söylettiren, ona o sözü söylettiren o mangal gibi yüreği ve imanıdır. Cenab-ı Allah'a teslimiyetidir. Bu memlekete olan sadakatidir. Ne yapacağız yani? Oradaki çocuklarımızı terör örgütüne mi teslim edeceğiz? Ne yapacağız? 15 Temmuz'u kim yapmışsa evet onlar devlete yeniden girecekler diyorlar, öyle mi? Bunu söylüyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler bunu söylüyorlar. Peki bu ülkeyi Amerika'ya peşkeş çektiler ya. İnsanları katlettiler, öldürdüler 15 Temmuz'da.
Bu ülkeyi ele geçireceklerdi. Bunlar aynen geri dönecekler. Başka ne diyorlar? Diyorlar ki tutsaklar serbest bırakılacak. Anneler, yani Apo tutsak mı? Yoksa bu ülkenin suçlusu mu? Ömür boyu orada çürüyecek. Bu ülkenin suçlusu mu? Bu ülkenin suçlusu. Tutsak serbest bırakacak. Selahattin Demirtaş verdiği talimatla onlarca insanın katledilmesine, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun neredeyse tarumar olmasına sebebiyet verdi. Ne olacak? Tutsakmış. Neyin tutsağı? Onlara göre tutsak. Bizim için cani. Bu kadar basit. Bizim için katil, bizim için terörist. Bu kadar net ve açıktır.
Ufka bir bak kutlu güne az kaldı. Hazan gitti, bahar geldi, yaz kaldı. Duysun bütün dünya, duysun tüm alem. Daha söylenmedik bir çift söz kaldı. 100. yılında Cumhuriyetin, 100. yılında Cumhuriyetin, yıldızı parlıyor kutlu.